Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Okan Heptaş. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir gezi videosuyla yine karşınızdayız. Bugün Balkanlarda Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'dayız. Evet, planımda yarın Mostar'a gitmek var. Şu an Saraybosna'dan Mostar'a gitmek için tren bileti almaya geldim. Arkamdaki Aras Twist Tower'ın hemen yanında da tren istasyonu var. Buradan bilet alacağım. Şöyle bilgi okudum. Giderken trenin sol tarafında oturun. Hani manzarayı daha iyi görmek için. Çünkü çok Avrupa'nın en iyi manzarasına sahip tren güzergahından biri burası. Şimdi ben içeriye girip bileti alacağım. Sonra gezmeye devam edeceğiz. Tabii o kadar gezdik dolaştık. Şimdi bir şeyler yeme zamanı.
Bugün de kaldığım yeri size göstermek istiyorum. Onun öncesinde birazcık da etrafı göstermek istiyorum şöyle. Çok sessiz, sakin bir mahalle. Saraybosna'nın merkezine 800 metre uzaklıkta. Gayet yakın, yürüyerek de çok hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz. Sadece biraz rampa arkadaşlar. Yani mesela böyle çok o gün gezdiniz, yoruldunuz ve eve dönmek istiyorsunuz. O gün biraz size buradan rampadan çıkmak zor gelebilir. Zaten şu an açık size göstermek için. Şimdi açtıktan sonra bizi güzel bir oda karşılıyor. Bence burada tek oda var. Anahtarı şuraya bırakayım. Bir de şurada böyle bir güzel bir not bırakmışlar arkadaşlar. Wi-Fi'miz, şifremiz ve bir şeye ihtiyacın olursa diye bir numara var. Küçük bir vazo, minik bir çiçek, el dezenfektanı ve güzel tablolar var. Burası da böyle. Hemen üstte de zaten ışıklar ve yatağın arkasında da güzel bir tablo mevcut. Saraybosna gece ayrı bir güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkamda Osmanlı Çeşmesi var. Bu çeşmelerden hala su içiliyor ama ben çok içemedim açıkçası, ne olur ne olmaz diye. Hemen yanında da Saraybosna Zanaat Çarşısı var. Burada da bakırla ilgili aklınıza gelebilecek her şey mevcut. Gün daha yeni ağarmak üzere. Sabah 5'te kalktım. 7 çeyrekteki Saraybosna Mostar trenine yetişebilmek için. Uzun süredir tren yolculuğu yapmıyorum. En son ne zaman yaptım hatırlamıyorum bile. Bu benim için çok heyecanlı olacak. 2 saat ideal bir yolculuk bence tren için. Bir de güzergahı çok güzel olunca ayrı bir heyecanlı olacak. This way.
You see what?
<laughs> Okay. I will sit left side. Harika bir tren yolculuğunun ardından Mostar'a ulaştım. Şu anda Mostar sokaklarında dolaşıyorum. Hava da bugün şansıma çok güzel. Birazdan Mostar Köprüsü'ne gideceğim. Eğer zamanım ve vaktim kalırsa da Blagay'a da gitmek istiyorum. Yaklaşık 5 kilometre.
Yılın belli zamanlarında Mostar Köprüsü'nden atlayışlar gerçekleştiriliyor. Hatta sevdiği kızı almak isteyen genç bu köprüden atlamak zorunda diye bir olay da var. Ne kadar doğru bilmiyorum. Şu anda zaten köprüde Bosnalı bir genç var. Turistlerden para koparmak için köprüye çıkıyor ve kelebek karşılığında atlıyor. Moving, moving. <laughs> Oh, merhaba.
Merhaba.
Saraybosna'da gezmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Başçarşı'ya geldiğinizde orada zaten Osmanlı Çeşmesi var. Orası şehrin merkezi. Oraya geldiğinizde tramvay yönüne doğru, yani sola doğru yürümeye başladığınızda ana caddeden yürümüş oluyorsunuz. O ana cadde üzerinde tarihi yapılar, binalar, işte çarşılar, camiler, böyle gezilebilecek her şey var. Müzeler de var. O hat üzerinde yürüdüğünüzde tam böyle biraz daha göbek olan yere geliyorsunuz. Şu an bulunduğum yere. Burada arkada bir kilise var. Burası böyle turistlerin gezdiği, informasyon aldığı, rehberlerle birlikte gezdiği, burada başladığı yer. Burada çok güzel mekanlar var. Arkada dondurma satıyorlar, güzel kafeler var. Ben de hatta burada bir kafede oturup bir kahvemi içtim. Bir mola verdim. Bugün gitmek istediğim birkaç yer daha var. Bugün gezimin son günü. O gideceğim yerlere gittikten sonra da yarın dönüş vakti artık. Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel bir mekana geldim. Buranın ortamı harika. Zaten kapının girişinde de TripAdvisor var. Yani burası öyle bir muhteşem bir yer ki, öylesine burayı dekore yapmışlar ki inanamazsınız. Gelip buraya saatlerce, günlerce oturabilirsiniz. Böyle avizeler sıcak, turuncu renklerde. İnanılmaz yani. Ben çok bayıldım. Saraybosna'ya geldiğinizde mutlaka buraya uğrayın arkadaşlar. Havaalanında olduğumuza göre bu gezimizin de sonuna geldik. Saat 5 gibi, yaklaşık 2 saat sonra İstanbul'a döneceğim. Saraybosna benim için çok güzel bir geziydi. Ben gezerken çok eğlendim, keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Yeni videolarda, yeni gezi videolarında umarım tekrar görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.